Dilşah, kızım. Sen.
Yaşıyorum ben anne. Sana geldim. Yaşıyorum ben. Anne. Anne, anne, anne. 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 Anne.
Gerçek misin? Rüya değil, değil mi bu? Dilşah sen misin bu? Sen misin Dilşah? Yavrum, evladım. Yaşıyor benim evladım, yaşıyor benim evladım, yaşıyor.
Anne, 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 anne.
Şükran Ana, Şükran Ana.
Anne, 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 anne.
Tamam tamam, yok bir şey yok, bir şey yok.
Öldü dediler, evladımın kokusuna hasret kaldım. Yaşıyor evladım, yaşıyor, yaşıyor evladım, yaşıyor. Neredeydin yavrum? Neredeydin annem? Ay neredeydin, neredeydin? Ay, ay yavrum, güzel kızım.
Zalimler. Zalimler her yerde anne. Bunca sene sonra kavuşmamıza.
Dilşah, bir şey yok.
Ne oldu?
Oturtun Şükran Ana'yı.
Hazar Bey, Reyhan'ın odasına götürelim.
Dilşah.
Hemen, hemen. Haydi çabuk, çabuk.
Dilşah.
Ay.
Ben sana demedim mi? Bak gene diyorum. Ya bu kadını gönder ya da kendini kapının önünde bulursun, haberin olsun.
Ay. Yavrum.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.